Şimdi bugün sinüs teoreminin ispatını göstereceğim. Sinüs teoremi bize ne diyordu? Sinüs teoremi diyor ki, eğer ki bir üçgen çizersek, bu üçgenin bir çevrel çemberini çizersek, bu çevrel çemberin yarıçapına da büyük R dersek, bunun çapı ne olur? 2R olmuş olur. Bu 2R eşittir diyor. A bölü karşısındaki açı ne? BAC açısı olup sinüs A eşittir. B bölü sin B eşittir. C bölü sin C'ye eşit olduğu ile ilgili bir sinüs teoremimiz var. Şimdi ben bunu ispatlarken iki aşamalı ispatlayacağım. Önce şu kısmı ispatlayacağım. Daha sonra buranın ispatını da göstereceğim. Şimdi öncelikle bir hatırlatma yapalım. Bir üçgende teta dersek A, B, C olsun. Biz bunun alanını bulmak istediğimizde ne yapıyorduk? Alan eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs teta formülünden yararlanıyorduk. Sinüs alan formülü. Şimdi ben şu ABC üçgeninin alanı için ne yazarım? 1 bölü 2 çarpı C çarpı B arasındaki açı A açısı sinüs A eşittir 1 bölü 2 çarpı C çarpı A çarpı aradaki açı bu sefer sinüs B eşittir 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs C. Bu 1 bölü 2'ler ortak olduğundan dolayı birbirine götürebilirler. Daha sonra C çarpı B sin A eşittir C çarpı A sin B eşittir A çarpı B sin C. Şimdi ben her tarafı A çarpı B çarpı C'ye bölersem buradan C B'ler gider. Buradan C ile A gider. Burada ise AB'ler gider. Yeni hali ne olmuş olur? Sin A bölü A eşittir sin B bölü B eşittir Sin C bölü C olur. Şimdi şöyle 6 bölü 2 eşittir 9 bölü 3 eşitlik sağlanır. Ben bunu ters çevirsem 2 bölü 6 eşittir 3 bölü 9 dersem de ikisi de 1 bölü 3 olup eşitlik sağlanmış olur. Yani ben pay ve paydanın her tarafını ters çevirdiğimde eşitlik bozulmaz. O zaman bunun yerine ben ne yazabilirim? A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. Şimdi biz ilk kısmın ispatını yapmış bulunduk. Şimdi ise şu ikinci kısmın ispatına geçeceğim. A noktası, B noktası, C noktası. Daha sonra şuradan merkezini çizeyim. Yarıçapına büyük R dersek. Daha sonra şurası C uzunluğu, B uzunluğu, A uzunluğu. Şuradan yüksekliğimi çiziyorum A noktasından, tepe noktasından. Daha sonra şurayla da birleştiriyorum. Şimdi ben şu merkez açı, bu çevre açı olduğunda şu çevre açıya ben alfa dersem, buralar ya da 2 alfa dersem burası ne olur? Merkez açı 2 alfa olmuş olur. O zaman burası alfa alfa olarak dağılır. Şunlar da 90 derece çünkü dik indirmiştim. Bu A uzunluğu ise iki eşit parçaya bölünüyor. A bölü 2, A bölü 2 ve bu da yarıçap olduğundan dolayı R uzunluğundadır. Şimdi daha sonra ben şu sinüs alfayı bulmak istersem Sinüs alfa. Aynı zamanda ben alfaya şurayı dedim. Yani sinüs alfa dediğim benim sin A açısı eşittir. Sinüs alfa nasıl bulunuyordu? Karşı bölü hipotenüs. Karşısı A bölü 2 bölü R. Bu da neye eşittir? A bölü 2 çarpı R'ye eşittir. O zaman sin A eşittir. A bölü 2 çarpı R ise 2R ile sin A'yı içler dışlar çarpımı yaparsam A bölü sin A açısına eşit olmuş olur. Aynı şeyleri diğerlerinde de yaparak bulabilirsiniz. Ben bir tanesi için göstermiş oldum. Bu ikisini birleştirdiğimizde ise şunun ispatı olmuş oluyor.